Efendim bu ziyaret siyasetin de gündeminde Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu iktidarın dış politikasını normalleşme adımları üzerinden eleştirdi. Ekonomideki gelişmeler, doktorlar tartışması ve Rusya-Ukrayna krizi de siyasi parti liderlerinin gündemindeydi.
İsrail ile ilişkilerimiz normalleşiyorsa Gazze'de başına fosfor bombası atılan Müslümanlarla aramız anormalleşiyor demektir. Filistin topraklarında bağımsız bir Filistin devleti kurulmadan İsrail'le hiçbir şart altında normalleşme yapılamaz.
Muhalefet İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Türkiye ziyaretini böyle değerlendirdi. Siyasetçilerin gündeminde zamlar ve ekonomideki gelişmeler de vardı.
Sabah ekmek kuyruğu, gün içerisinde yağ kuyruğu, gece olunca da akaryakıt kuyruğu, bunların hepsinin müsebbibi muhalefet. Stokçuluktan bahsediyor. Sıvı yağ kuyruğu gündeme gelince esas müsebbip doğrudan doğruya AK Parti'nin kendisidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşları düşük olduğu gerekçesiyle özel sektöre geçen doktorlara gösterdiği tepki de muhalefetin gündemindeydi.
Asgari ücretin biraz üstünde maaş alan doktora diyor ki razıysan razı ol, yoksa istediğin yere git. Senin emeğine ihtiyacım yok. O zaman sen Türkiye'de yarın doktor bulamazsın. Kalkınmakta olan ülkelerden gelecek acemilere kalırsın.